Arkadaşlar size hiçbir şey lazım değil gerçekten. Biz ısınmaya başlıyoruz. Bugün biraz hızlı tempo istiyorum. Jumping jacks. Hadi. <laughs> Başladık. Isınmaya. Burada bizim amacımız nedir? Kan dolaşsın. Bizim kaslarımıza gitsin. Isınmak çok önemli. Çünkü sizi hem mental hem fiziksel olarak antrenmanı hazırlıyor. Devam ediyoruz. Hadi biraz daha. Isınmaya başladık. Hep beraberiz. Çok güzel. Woo! Saymaya başlayayım. yirmi tane çıksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Devam. on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Hadi bakalım. Woo! Şimdi bu dizlerinizi çekin. Yukarı doğru. Harikasınız. Evet. Nefes nefes kaldık bile, değil mi? Süpersiniz. Çekin dizlerinizi. Hadi bakalım. Gülümsüyoruz. En önemlisi bu. Beraberiz. Ben sizi çok seviyorum. Çok güzel bir antrenman yapacağız. Hadi biraz daha hızlı. Woo! Çekin, çekin, çekin. Ellerinizi dokunsun. Harikasınız. Bir, iki, üç, dört, ona kadar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. Bacaklarınızı açıyorsunuz. Şimdi derin bir nefes alıyorsunuz. Sumo squat'a iniyorsunuz. Şöyle olacak. Uh. Daire çizdik, tamam mı? Uh. Ah. Süper. Hadi. Dört oldu. Derin nefes. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Sizi yan tarafa çeviriyorum. Buradayız, lunge'a iniyoruz arkadaşlar. Lunge'da önemli olan nedir? Siz dizlerinize dikkat edeceksiniz. Onlar tam ayağın üzerinde olacak. Şu. Okey. Ve hala yorumlar geliyor. Doris, senin dizin öne çıktı. Öyle bir şey yok. Bu yanlış arkadaşlar. Ama benim bacaklarım uzun. Şu doğru. Okey. Hadi dümdüz şeklinde iniyoruz. Ee, kollarımızı açıyoruz. Ben duvara bakıyorum. <laughs> Hadi iki, on tane, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bacak kalça, o yandı değil mi? Öbür tarafa yapıyoruz. Ayarlayın. Kendinizi bakın. Diziniz tam e, ayağınızın üzerinde kalsın, tamam mı? Dik duruyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uh, nasılsınız? İyi miyiz arkadaşlar? <laughs> Harikasınız. Şimdi şunu yapıyoruz arkadaşlar. Açıyorsunuz ve dokunuyorsunuz. Bir sağ bir sol. Dizlerinizi büküyorsunuz, okey? Sağa başlıyoruz. Bana bakın. Ha, iki. Hop. Hızlı şeklinde. Süpersiniz. Harika. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi squat dedim, yapacağız, tamam mı? Yürüyüş yaparız. Yan tarafı ve geri dönüyoruz squat yaparken. Nasıl olacak? Ee, kollarımızı öne alıyoruz. Şimdi bir, iki, üç. Geri dönüyoruz. Bir, iki, üç. Burada bir kalkıyoruz. Sonra tekrarlıyoruz. Nasıl? <laughs> Ben çok sevdim. Hadi bakalım. Sizin kalçanızı böyle kalkıp e, istiyorsanız yapacaksınız. Hazır mıyız? Kollarımız önde. Bir, iki, üç. Geri dönüyoruz. Bir, iki, üç. Harika. Kalktık. Burada biraz dinlenelim. Hemen. Bir, iki, üç. Dönüyoruz. Bir, iki, üç. Kalkıyoruz. Bunu iki kere daha yapacağız. <laughs> Hadi hadi. Oturduk. Bir, iki, üç. Dönüyoruz. Bir, iki, üç. Kalktık. Uh. Son bir kere yapacağız. Bırakmak yok. Yarım saat ne olacak? Değil mi? Ne olacak? Güzel bir vücut sahibi olacaksınız. Oturduk. Bir, iki, üç. Geri dönüyoruz. Bir, iki, üç. Ve kalktık. O kadar. Squat candır. <laughs> Süpersiniz. Şimdi normal squat yapacağız. Ayaklarımız omuz genişliğinde. Arkaya doğru oturuyoruz. Siz tüm ayağınızla gerçekten yere basıyorsunuz. Ayak parmaklarınız kalkmıyor. Böyle bir şey de yok. Şu. Ve yukarı çıkınca topuktan basıyorsunuz. Şu. Okey. Hazır mıyız? Ben kaç tane istiyorum sizden bakayım. on iki tane. <laughs> Kollarımız önde. Arkaya oturuyoruz. Hadi başladık. Bir, iki, üç, dört. Çok kolaymış. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki tane. Hadi. Bir, iki. Uh! Ben squat'u çok seviyorum. Umarım siz de benimle beraber sevmeye başladınız. İlk yaptığınızda gerçekten zor bir hareket ama alışıyorsunuz çünkü bacaklarınız kuvvetleniyor. Şimdi sumo squat'ları da çok seviyoruz. Neden? İç bacak, değil mi? Sıkılaşsın. Şimdi açtık. Böyle bir otuz beş kırk derece dışarı bakıyor bizim ayak parmaklarımız. İndik. Şimdi kalktık ve geri dönüyoruz. Bunu yaptığınızda hissedeceksiniz gerçekten yanma var bacaklarınızda, tamam mı? Hadi iniyoruz. Hop ve geri döndük.
Bunu on iki kere yapacağız. Hazır mıyız? Hadi kollarımız önde. Bir ve iki, ho, üç, kalktık. Dört. Gerçekten normal sumo squat'tan çok daha zor, çok daha etkili. Altı oldu. Yedi. Ha. Ve sekiz. Dokuz. On. Az kaldı. İki tane daha. On bir. On iki. Burada biraz bekleyeceğiz. Beş, dört, üç, dayanın. İki, bir. Kalkabilirsiniz. Ve şey düşünmeyin, ben hepinizi görüyorum tek tek. O yüzden bırakmak yok. Yarım saat. Ama yarım saatin içinde gerçekten benimle beraber olmanızı istiyorum. Okey? Telefon, ne bileyim köpek bilmem falan hepsini dışarı atın. Sadece benimle kalın, okey? Şimdi arkadaşlar, e, sizin sağdaki ayağınız yine de dışarı bakıyor. Soldaki düz. Şunu yapacağız. Aynı kural. Sizin diziniz tam ayağınızın üzerinde olacak. Kollarınızı tabii ki öne alacaksınız. Yanma, yanma var burada. <laughs> Başlıyoruz. Hadi. Bir, iki, on iki tane. Üç, dört, beş. İyice oturun. Ve topuktan geri e, basın kendinize. Ne kadar oldu? Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki tane istiyorum. Uh! Yandınız mı? İyi bir şey. Gerçekten. Şimdi sağdaki ayağınız düz bakıyor. Soldaki dışarı doğru. Kontrol ediyorsunuz. Evet, dizim orada. Okey. Hazır mıyız? on iki tane. Bir. İyice oturun. Bakın. İki. Üç. Oturduk ve topuktan geri bastık. Üç oldu mu? Dört. Beş. Altı. Yedi. Harikasınız. Sekiz. Dokuz. Üç tane kaldı. On. On bir. Son. On iki. Uh, Ben bacaklarımı hissediyorum. Umarım siz de öyle. <laughs> Şimdi düşünüyorum. Bence sumo squat'tan biri bunu yapalım, okey? Çünkü yeniden iç bacak çok güzel çalışıyor. Biraz da bu alt bacaklarımızı sıkılaştırıyoruz. Okey miyiz? Evet. Evet duydum. <laughs> Oturuyoruz arkadaşlar. Bir. Kalktık. İki. Uh. Üç. Dört. Ağlamak yok. <laughs> Beş. Devam. Altı. Uh. Yedi. Harikasınız. Sekiz. Az kaldı. Dokuz. On. İki tane. Oturduk. Ve oturuyoruz. Kalıyoruz. Ah, hava ne kadar güzel. Biraz sohbet edelim. Beş, dört, dayanın. Üç, iki, biliyorum yanıyor. Bir. Ah, kalktık. Harikasınız. Çok iyi. Ee, on beş dakika geçti bile. Ve gerçekten çok sıkı, çok güzel bir antrenman yaptık. Öyle de devam ediyoruz. Siz bir nefes alın. Ondan sonra kalçayla devam. Okey. Bir sonraki hareketi gösteriyorum. Şu. Şimdi sağdaki ayağınızla kocaman çapraz şeklinde bir adım geri atıyorsunuz. Kollarınızı kullanmayı da unutmuyorsunuz. Okey. Hazır mıyız? Bir. Ağırlığınız topukta. Hep. Okey. Hadi kalktık. Öbür tarafta iyice oturun. Biraz daha tempolu. Üç, dört, süper. Beş, altı, oturun. Yedi, görüyorum ben sizi. Sekiz, dokuz, on, hadi iki tane. On bir, on iki. Çok güzel gerçekten. Şimdi bir daha squat istiyorum sizden. Sonra biraz kick yapacağız. Sonra mat'e alacağım size, okey? Squat yan taraftan gösteriyorum size. on tane tempolu şeklinde. Woo, hazır mıyız? Kollar nerede? Önde. Bir, iki, üç. İyice oturun. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Şimdi side kick. Şu, okey. Bacaklarınız o kadar iyi çalışacak ki. Ben on tane sağ, on tane sol istiyorum sizden. Var mısınız? Hadi başlıyoruz. Bir, iki, kick, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İyice kaldırın bacağınızı. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki tane, dokuz, on. Bu enerjiyi hissettiniz mi? Çok feci, çok güzel. Şimdi hadi bakalım Matt'e gelin. <gasps> Yoruldunuz mu? İnşallah yoruldunuz. Mat'teyiz arkadaşlar. Ee, en güzel egzersizlerden birisi kalça kaldırma. Okey. Biz ama tek bacakla yapacağız. Daha etkili, hatırlatayım. Karın ve om, e, sırtınız çalışmıyor, kaldırmıyor. Bacaktan ve kalçadan kaldırıyorsunuz. Bu çok önemli, okey? Hazır mıyız? Sağdaki bacağınız dümdüz, point. Kollarınızdan destek alabilirsiniz. Şimdi gerçekten soldaki bacağınız ve kalçanızı çalıştırarak kendinizi kaldırıyorsunuz yerden. Bakayım, göreyim sizi. Bir. Bir saniye tutuyoruz, yavaşça indiriyoruz. İki. Üç. Dört. On iki tane. Beş. Altı. Yavaş yavaş yapıyoruz. Daha zor. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. İki tane. O kadar az kaldı ki. Bir. Yavaş yavaş. İki. Oo. Ve bir tarafa geçiyoruz. Soldaki bacağınız dümdüz. Point yapıyoruz. İsterseniz buradan destek alabilirsiniz. Şimdi sağdaki bacağınız çalışıyor. İsterseniz kaldırdığınızda bir kontrol edin. Yani taş gibi olmalı, okey? Bir, iki, üç. Bu da geçecek. Dört, beş. Yavaş yavaş. Altı. Burada tutuyorum bakın. Ha. Yedi, Sekiz, dokuz, on. Son iki tane rica ediyorum. Ha, bir ve son. Çok iyi. Harika gerçekten. <laughs> Şimdi iç bacak baya çalıştık çünkü hep söylüyorsunuz. Ayaklarınızı birleştirin arkadaşlar. Ama hiç açmayacaksınız. Hep birleşik kalıyor. Şimdi aynısını yapıyorsunuz. Bacak ve kalçadan kalçanızı tava doğru yukarı kaldırıyorsunuz. Okay. Kolay gözüküyor da öyle değil. Ne kadar fazla ayaklarınızı böyle e, baskı uygulanırsınız o kadar iyi iç bacak çalıştırırsınız. Okey. Hadi bir. Yavaş yavaş. İki. Enerjimiz tavan yaptı. Üç. Ve dört. On iki tane yapacağız söyleyeyim. Beş. Altı. Hadi yarısı geçti. Yedi. Bastırın ayaklarınızı. Sekiz. Dokuz. Az kaldı. On. İki tane istiyorum. Hadi benim için. Böyle anneler bebeklere yapıyor ya. Hadi bir tane benim için, bir tane baba için. Öyle benim için yapıyorsunuz ve yavaşça indiriyorsunuz. <laughs> Süpersiniz. Bir çekin dizlerinizi göğüse doğru. Çok iyi gelecek. Çünkü devam ediyoruz. Uh! Şimdi arkadaşlar buradayız. Üstteki bacağınızla kocaman bir daire çizerek öne getiriyorsunuz. Okey. Gösteriyorum. Soldaki elinizle destek alın şu. Ha. Ama yukarı kaldırarak geri götürüyorsunuz. Çünkü anlayacaksınız kalçanız feci çalışıyor. Okey. Hadi bir. On tane olsun. İki. Süper. Üç. İyice öne doğru getirin ve yuvarlanarak hop yukarı doğru. Beş. Harika. Altı. On tane dedim. Yedi. Üç tane kaldı. Sekiz. Dokuz. Ve on. Çok iyi. Tarafı değiştiriyoruz.
Buradayız arkadaşlar. Destek alın. Ve bir, iki, üç. Eminim ki evet yoruldunuz, hala yoruluyorsunuz. Ama kendinizi yarım saat önce e, düşündüğümüzde kesinlikle daha iyi hissediyorsunuz. Hadi dört. İyice kaldırın. Üç, iki ve son. Çok güzel. Ben saatime bakıyorum. Var vaktimiz. Şimdi sadece bacak çalışmayalım, tamam mı? Ben push-up istiyorum sizden. Ama doğru düzgün. O yüzden siz dizlerinizi kesinlikle yerde bırakabilirsiniz. Dirseklerinizi açıyorsunuz. Ama sanki matta dokunacaksınız. Oraya kadar inmenizi istiyorum. Hazır mıyız? Ben sayacağım. <laughs> Bir. Harika. Karın kasları sıkı. İki. Göz çalışıyor. Sırt çalışıyor. Kol çalışıyor. Harika bir egzersiz bu. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Son. On. Süper. Şimdi biraz da üst karın çalışalım. Yatırıyorum sizi. Sizin e, elleriniz kalçanın altında. İndiriyorsunuz bacaklarınızı ve burada makas hareketi yapın. Eğer burada bir boşluk olmaya başlarsa lütfen daha yukarıda yapın. Boşluk olmasın. Çünkü o zaman sırtınızı binecek ve bu istemediğimiz bir şey. Buradayız arkadaşlar. İsterseniz kafanızı kaldırabilirsiniz. Nasıl rahat olursunuz. Ama burada boşluk yok. Sakın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, hadi son. Uh. Süper. Devam ediyoruz. Şimdi sağdaki bacağınızı indiriyorsunuz. Soldaki yukarıda kalıyor. Ve değiştiriyorsunuz. Şu. Makas ama daha büyük. Boşluk yok. Lütfen kontrol edin. Zor olan kısmı bu.
Uh! Nerede hissedeceksiniz? Kesinlikle alt karın kaslarınızda. <laughs> Devam ediyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki tane daha. bir, iki. Harika. Ben sizi plank alıyorum. Şimdi tüm ağırlığınız ön kolda. Okey, şu yok. Kendinizi itin yerden. Şu. Bir, iki, başladık bile. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. Bir, iki, hadi biraz daha. Üç, dört, beş, altı, tutun. Beş, dört, üç, iki, bir. Uh. Karın da yandı, değil mi? Çok iyi, süpersiniz. Şimdi esnemeye geldik. Tebrik ederim sizi gerçekten. Çok çok hafif sağdaki elinizi soldaki kulağın üzerine koyuyorsunuz. Ve çok çok yani kendinizi severek çok hafif bir baskı yapabilirsiniz. Boynunuz burası çok güzel esneyecek. Çok iyi gelmeniz lazım size. Süper. Öbür tarafa yapıyoruz. Kendinizi şımartmanız e, gerekiyor. Ve bu o hareketlerden birisi. İnanın vücudunuz egzersiz yaptığınızda o kadar mutlu oluyor ki. Gerçekten size teşekkür ediyor. O yüzden mutluluk hormonu üretiyor. Sizi iyi hissettiriyor. Ve bu gerçekten sizin kararınızdan dolayı. Tebrik ediyorum sizi. Harikasınız. Şimdi şunu yapıyoruz. Ellerinizi birleştirin ve çekin. Çekin, çekin, çekin. Hiç bırakmayın. Titresin kollar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Rahat bırakın. Ellerinizi sırtınızın arkasında birleştirin. Burada bakın. Şimdi başınızı mate doğru yaklaştırın. O zaman kollarınız yukarı doğru gidecek. Siz biraz daha fazla gitmesini sağlayabilirsiniz. Çok iyi hissettirecek sizi. Bu. O kadar.
Biraz kalın. Kendinizle gurur duyun. Harika bir egzersiz yaptınız. Tam bir antrenman yaptınız. Yavaş yavaş yuvarlanarak geri gelebilirsiniz. Çok mutlu oldum bu derse katıldığınız için. Yarım saat beraberdik ve gerçekten o kadar iyi geldi ki bana. Umarım size de öyle. Kaslarım sıcak, iyi hissediyorum, enerjik hissediyorum ve eminim ki günüm çok verimli olacak.